Benzer İşler serisinin yeni bölümünden herkese merhaba. Bu bölümde ölüp de geri dönen, hortlayan dizi karakterlerine bakacağız. Aslında bu fikri bulurken de çok zorlanmadım. Çünkü bu sezon maşallah sınırları zorlamak konusunda senaristlerimiz bir olmuşlar. Örneğin Uzak Şehir, Uzak Şehir bildiğiniz gibi güncel olarak televizyonda en çok izlenen dizilerden bir tanesi. Hatta en yakın rakibine iki kat fark atıyor neredeyse reytinglerde. Bu dizide bile böyle uçarı bir olay oluyor. Daha birinci bölümde Boran karakteri ölüyor. Cenazesini görüyoruz. Ta adam Kanada'da ölmüş. Alya'nın yanında ölmüş. Alya da kendisi bir doktor. Tabuda koymuşlar. Bir takım işlemler yapılmış. Uçağa bindirilmiş. Eve gelmiş. Konakta bir gün bekletilmiş. Yıkanmış, edilmiş. Başında ağlamışlar falan. Yani sen bu <laughs> Bu kadar şeyin üzerine bu adamın ölmediğine nasıl ikna edeceğiz bilmiyoruz ama birinci bölümde gördüğümüz, cenazesini gördüğümüz Boran otuzuncu bölümde yeni sezonda hortladı. Yani böyle bir şeyi nasıl akıl ettiniz? Promil yüksekken mi yazdınız, tuvalette mi yazdınız ama bence saçmalamak konusunda zirve işlerden biri oldu. Aynı şekilde arka sokaklardaki Ali de geri döndü. Daha adam altı yüzüncü bölümde üzerine roket fırlattılar. Roket, bakın roket bildiğin paramparça oldu. Savaş alanı gibi Irak, Filistin, Amerika falan o tür şeylere.
İndir şu sniper'ı. O ne lan?
Ancak oradan Ali karakteri yeni sezonda yedi yüz on sekizinci bölümde geri döndü. Herhalde üç yıl kadar oldu. Hüsnü'nün gözünün önünde öldüren Ali yıllar sonra tekrar Hüsnü'nün karşısına çıktı. Hüsnü'yü vurdu falan.
Ali kardeşim.
Ya hadi bunu anlayışla karşılıyorum. Adamlar yedi yüz küsür bölüm yazmışlar. Artık mevzu kalmamış, konu kalmamış. Eski konuları, eski karakterleri hortlataraktan mevzu üretmeye çalışıyorlar. Ki geçen sezonun sonlarına doğru Mesut'un <laughs> elleriyle boğduğu Cevher karakteri de dirilmişti.
İçsin artık Cevher. İçsin.
Yani e, akılları zorlayan şeylerden biri. Ancak bunların da zirvesi var bence. Çünkü güncel olarak Behzat Ç geri döndü biliyorsunuz ki dijitale yapılıyor H B O Max'e. Zamanında çok beğenerek izlerdik. Üniversite zamanlarında Savcı Esra adında bir karakter vardı. Canan Ergüder'in canlandırdığı, bütün erkekler ona aşıktı. Güçlü, dominant bir kadındı ama aynı zamanda çemkirmeyen, incelikli, halden anlayan bir kadın profili çizmişti. Ha, bütün erkekler ona hayrandı, çok sevdirmişti. Ancak Behzat'ın sevdiceği Savcı Esra hapishaneden çıkarken uzaktan sniper'dan indirildi. Çünkü gerçek katili biliyordu falan, işte sus, susturmak için orada indirildi.
İçinde biliyorum.
Ve aradan tam tamına on üç yıl geçti. Yanlış anlaşılmasın, dizilerdeki zaman atlamasından bahsetmiyorum. Yani oraya yazıyorlar ya on üç yıl sonra falan. Hayır, gerçek zaman olarak gerçekten on üç yıl sonra <laughs> Savcı Esra geri döndü.
Kim lan o karı?
Haber verseydim seni öldürürlerdi ben.
Öldürselerdi be, öldürselerdi. Öldüm ben be. on üç yıl ben seni bekledim be.
Daha yeni sezon izlemediğim için, H B O Max'teki bölümünü izlemediğim için nasıl geri döndürdüler, bunu nasıl mantıklı bir şekilde bağlayacaklar bilmiyoruz ama eski fanlar için güzel bir nostalji olur ama ben çok böyle tür uçarı mantıksız olaylarda kopuyorum. Tabii mantıklı bir şekilde yazarlarsa orası ayrı. Bir başka mantık sınırlarını zorlayan şeylerden biri de benim çocukluk travmam. Kavak Yellerindeki Efe, yani severdik ederdik, güzel bir dizi, gençlik dizisiydi. Arabayla polisten kaçarken uçurumdan aşağı doğru yuvarlanıyorlar. Arabadan herkes çıkarken Efe'nin bedenine ulaşılamıyor, canlı ya da cansız.
Efe dikkat et! Ah! Çevir şunu! Yapamıyorum!
Sonra aradan kayboluyor. Biz de herhalde öldü deyip öyle defteri kapatıyoruz. Gerçekten de uzun bölümler boyunca karşımızda bir anda yok. Hatta şöyle söyleyeyim ben size, seksen dördüncü bölümde yok. Bir sezon geçiyor aradan. yüz yirmi beşinci bölümde bir anda hortlayıp, e, patlak veriyor. Karşımıza çıkıyor. O dönem Efe'yi canlandıran Dağhan Külegeç herhalde e, tükenmişlik sendromuna yakalanmıştı. Hatta Meryem Üzel de vardı Muhteşem Yüzyıl'da. O da e, diziden çıkmıştı. O yüzden dizideki karakterine son vermişler. Sonra kafayı toparlayınca geri, diziye geri dönmüş. yüz yirmi beşte girdikten sonra yüz elli üçte tekrardan çıkıyor. Bu kez herhalde yönetmene mi sandalye fırlatmış. Öyle bir mevzusu olmuş. Kimisi diyor ki zatürre olduğu, sete gelemedi, kovuldu falan gibisinden bir takım dedikodular ama Efe karakteri de ölüp de hortlayan, sonra tekrar ölen bir dizi karakteri olarak hafızalarımızda iz bıraktı. Tabii bir de senaryo gereği olan mevzular var. Mesela Kurtlar Vadisi, yani dizi, kült dizilerinden bir tanesidir. Orada Ali istihbaratla çalışıyor. Yeraltı dünyasının karanlık mafyalarıyla dalaşmak için bir takım istihbaratçı rolünü üstlenip orada yüzünü değiştirip sonra Ali oluyor Polat Alemdar.
Bu herif de kim?
Adı Polat Alemdar.
Özelliği?
O sensin Ali. Öleceksin.
Tabii bu süreçte Polat Alemdar defalarca ölüyor. Roket fırlatmalar, işte bomba patlatmalar falan dersen ama bir şekilde dokuz canlı olan Polat Alemdar ölmüyor. Yine aynı şekilde Diriliş Ertuğrul'da da saçma bir olay vardı. Diriliş Ertuğrul, Ertuğrul Moğollar tarafından esir tutuluyordu. Abisi de onu arıyordu. Sonra yanan bir ceset yığınını gördü. O ceset yığınından da böyle işte parça parça kılık kıyafetler çıktı. Hiç böyle yani bir ceset demezsin zaten.
Paçavraya dönmüş böyle kılık kıyafetler falan. Oradan Ertuğrul'un yüzüğünü buluyor. Ha diyor ki he o zaman ölmüş abim demek ki falan diyor. Ha, kardeşim diyor pardon. Sırf yüzük argümanından dolayı Ertuğrul'un öldüğünü düşünen abisi gidiyor obaya. Herkesi yasa boğuyor. Ölmüş, şehit olmuş diyor. En saçma ölüm şeylerinden biriydi. Adamın cesedini görmeden direkt yüzüğünden dolayı öldü demesi gerçekten e, manasızdı. Yine Kurtlar Vadisi'ndeki olaya benzeyen Ezel Bayraktar'ı da unutmayalım. Türk dizi dünyasının kült eserlerinden biridir. Masum Ömer'e kıydılar, yerine geldi. İntikam meleği Ezel Bayraktar Eyşan'dan ve arkadaşlarından, abisinden, can dostundan intikam almak için geri dönmüştü.
Başınız sağ olsun. Binbaşım şehit düştü.
Yine Vatanım Sensin de Cevdet de en yakın arkadaşının ihaneti uğruna uğramıştı. Kurtuluş Savaşı esnasında sırtından vurulup tam ölecekken daha sonra işte karşı tarafa geçiyor. Ajan olarak ana karakterlerimiz onu öldü biliyor. Daha sonra karşısında ölmedi olarak dikiliyorlar senaryo gereği. Bir başka senaryo gereği ise Poyraz Karayel. Poyraz Karayel de aslında bayağı bir bildiğin öldürdüler adamı. Yani ormanda düğün yapılırken Poyraz'ı ormanda kurşuna dizdiler. Orada Ayşegül'ün kolunda can verdi.
İyi olacaksın. Bırakma kendini.
Hepsi manyak bunlar.
Cenazesini yaptılar. Ama öyle bir yerde bitti ki sezon finali olduğu için iki buçuk ay boyunca dizinin fanları beklemek durumunda kaldılar. Herkes ölmeyeceğini biliyordu ama bu saçmalığı nasıl bir mantıklı zemine bağlayacaklar diye merak ediyorlardı. Daha sonra sezon yeni sezon başlayınca ikinci bölümde Ayşegül Poyraz'ın ölmediğini öğreniyor ve muhteşem bir oyunculuk performansı, ikisi de devleşiyor o sahnede. Poyraz Karayel'in unutulmaz sahnelerden biridir. Açıp açıp arada sırada izlerim. Çok iyi bir geri dönüştür. Benim aklımda yer edinmiş ölüp de dönen dizi karakterleri böyleydi. Sizleri de varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki benzer işler serisinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.